Merhabalar sevgili perdeciler, sevgili sektör mensupları. Bu seferki etkinlik haberimiz Kayseri'den. Kayseri'nin en bilindik perde toptancılarından olan As Perde bu sefer karşınıza bir yaz kampanyası ile çıkıyor. Yeni Atlantis Premium setinin tanıtımını yapacak olan As Perde mağazasındaki stok ürünlerini de %30'dan başlayan indirimlerle siz değerli perakendecilerimizin hizmetine sunmaya hazırlanıyor. 9 Temmuz 2021 tarihinde kendi bünyesinde startını vereceği etkinliğini 11 Temmuz gecesine kadar sürdürecek. As Perde ailesi siz değerli müşterilerini aralarında görmekten mutluluk duyacaklarını belirttiler. Güneşlikler, düz armürler, eko brodeler, serpmeler, grekler, ağır brodeler, zincir tüller ve daha fazlası sizleri bekliyor olacak. 9 Temmuz 2021 tarihinde kendi bünyesinde gerçekleştireceği etkinliğini kaçırmayın.